Evet, kornişonlu tavuk kebabımız içinse kullanmış olduğumuz malzememiz beş yüz gram kadar tavuk göğsümüz, iki yüz gram kadar kornişon turşumuz, iki adet havuç, üç adet e, biberimiz, iki adet domatesimiz, ondan sonra iki adet kızartılmış patates. Eğer ki sizler biraz daha fazla isterseniz patatesi biraz daha artırabilirsiniz. üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, ondan sonra bir çay kaşığı kadar tuzumuz, pul biberimiz ve de kekiğimiz. beş yüz gram kadar tavuk göğsümüz, ondan sonra iki yüz gram kadar kornişon turşumuz, iki adet havuç, üç adet biberimiz, iki adet domatesimiz, iki adet kızartılmış patates, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız, bir çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz ve kekiğimiz olmuş olacak. Önce patatesleri güzelce bir şekilde bir kabuklarını soyduk, yıkadık ve onu güzelce bir doğradık. Doğradıktan sonra tavamızda kızartalım, kenara alıyoruz. Tepsimizin altına dökelim. Ondan sonra tenceremize yağımızı dökelim. Havuçları kabuklarını soyuyoruz, ufak ufak doğruyoruz, içine ilave ediyoruz. Yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Kavurmaya başladıktan sonra kullanacaksanız bir tane de soğan kullanabilirsiniz. Soğanımızı içine ilave ettik. Onunla beraber güzelce bir şekilde bir kavurduk. Onunla beraber kavurduktan sonra tavuğumuzu doğradık, içine ilave ettik. Kavurmaya devam ettik. Ondan sonra içine tekrar sırasıyla hemen e, içine biberimizi, ondan sonra kornişon turşumuzu, domatesimizi, baharatlarımızı ve yeteri kadar suyumuzu döktük. Eğer ki sizler de içinde biraz daha güzel veya da bol olması istiyorsanız kabak veya da patlıcan da kullanabilirsiniz. İçine ilave ediyoruz ve onunla beraber güzelce bir şekilde bir pişiyor. Piştikten sonra patateslerin üzerine döküyoruz. Suyla beraber döküyoruz. Üzerine domates biberle beraber süslüyoruz. Tekrardan yirmi yirmi beş dakika fırına gönderiyoruz. Fırında dinlendikten sonra afiyetle yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdi